Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, ya güneş şimdi gitti. <laughs> Aslında böyle ölük ölük geliyor da bulutun arkasına geçti, yine gelir. Gözlükle çıktım. Kusura bakmayın, çok sert bir güneş var. Gözlerimi sürekli böyle yapmaktansa bunu takmak çok daha iyi benim için. Samimiyetsiz oluyor gözlükle biliyorum ama artık idare edeceğiz efendim, kusura bakmayın. Efendim bugün geçen hafta Türkiye'de sağlam gündem olan bir şeyi konuşacağız. O da nedir? Dendi ki Türkiye'de 5000 TL maaş alan Amerika'da 3000 dolar maaş alandan daha rahat bir hayat yaşıyor. Daha rahat geçiniyor diye bir iddia ortaya atıldı. Eğer ki video hiç düşündüğünüz gibi devam etmeyecek, bunu baştan söyleyeyim. Oturup size et fiyatı, süt fiyatı, yumurta fiyatı, benzin fiyatı, kira vesaire karşılaştırması yapmayacağım. Ben olaya farklı bir açıdan bakacağım. Sizin de artık farklı bir açıdan bakmanızı rica edeceğim. Şunları yapabiliriz çok rahat. 3000 dolar alıyorum. Bunun 60 dolarıyla depomu fullüyorum. 16-17 galon benzin alıyorum. 1 galon eşittir 3.7 litre bu arada. Ortalama 3.5'la çarpabilirsiniz, 3.7. Ya da gidip 3000 dolarımın 5 dolarıyla burger menüsü alıp yiyebiliyorum. Sen 5000 TL'nin kaç TL'siyle deponu fullüyorsun? 5000 TL'nin kaç TL'siyle gidip burger menü alabiliyorsun? Buradan yola çıkarsanız eğer, ya da işte 3000 doların Costco'ya gittiğimde 500 dolarıyla bir aylık etim, sütüm, yoğurdum, yumurtam, ondan sonra diğer bütün bakliyat, makliyat gibi bir aylık mutfak malzemeni alabiliyorsun. Sen 5000 TL'nin kaç TL'siyle bir aylık 3-4 kişilik ailenin mutfak malzemesini, yani mutfak giderini halledebiliyorsun. Bunları düşünürsek zaten bu o kadar saçma bir söylem oluyor ki yani altından kalkılacak bir şey değil. Ben olaya biraz şu açıdan bakmanızı istiyorum. Ne kadar alırsanız alın, ne kadar kazanırsanız kazanın. Mental sağlığınız ne durumda? Ona bakmanız da gerekiyor. Şimdi ülkede gerçekten de hayat bitmiş diyoruz ya, hayat şöyle bir şey aslında. Güldüğün, eğlendiğin, anı yaşadığın, bir şeyler yaptığın, iyisiyle kötüsüyle falan aklında, fikrinde, kalbinde, beyninde oluşan şeyler, anıların, işin, gücün, ailen vesaire, bunların hepsi hayatı oluşturuyor. Şu anki duruma baktığınızda nasıl geçineceğim, nereden para kazanacağım, nereden iş bulacağım, bu para yetecek mi, benzin ne kadar olacak, o ne kadar olacak, bu fiyatlar ne? Tek düşündüğümüz şey ekonomi olmuş. Hayat bitmiş dedikleri şey aslında hayat bir kenara gitmiş, ekonomi bu kadar bir yer kaplıyor hayatınızda. O yüzden neşe gitmiş. Oh, daha hızlı vur oğlum, daha sert vur şöyle. Az giriyor ses. Neşe gitmiş insanlarda. Kime ne söyleseniz ya o değil de ile başlayan cümleler kuruyor. O değil de şu demek, ya bırak bunları saçmalama anasını satayım ya. O değil de biz bunu nasıl halledeceğiz gibi şeyler. İnsanların artık oh daha hızlı vur oğlum, daha hızlı vur. Kır, kırana kadar. O kadar güzel yer buldum. Sessiz, sakin, sadece kuş sesleri var. Bu gölün üstünden uçak da geçmiyor. Adam geldi tangur tungur. Ha.
Hadi Allah aşkına git buradan ya. Beni nereden buldun? Şu video çektiğim yeri bir göstersem kocaman alan, ortada bir tane ev var. Bu herif geldi buradan. Neyse, yapacak bir şey yok. Mental sağlığınız hepsinden daha önemli. Burada adam 3000 dolar alıyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Burada 3000 dolar maaş alan adam vasıfsız eleman. Çok net söyleyeyim bunu. Vasıfsız. Bir vasfı yok. Yani 2500-3000 dolarlar burada ne bileyim bir yerde gidiyorsunuz part time çalışıyorsunuz. Bir yerde ortalama herkesin yapabileceği bir iş yapıyorsunuz. Zeka seviyesi gerektirmeyen. Ya bak diyor ki bunu buradan alıyorsun, buna veriyorsun, bunun karşılığında bunu alıyorsun. Bu kadar basit atıyorum. Bunu yapıyorsunuz ve bununla 3000 dolar kazanıyorsunuz. Okul okumanıza gerek yok. Ne bileyim işte bir şey yapmanıza gerek yok. Özel bir kursa gitmenize gerek yok. Vasıfsız eleman parası 3000 dolar. Amerika'da 3000 dolarla geçinir misiniz? Geçinirsiniz. Ona göre bir eyalet bulursunuz kendinize. Ona göre kira bulursunuz. Ona göre yer içersiniz. 3000 doların içine sığarsınız. Gerçekten. Ama Los Angeles'ın göbeğinde oturayım 3000 dolarla. Hayal, unutun. İşte Miami merkezdeyiz. Ayda da 3000 dolar alıyoruz. Yok böyle bir şey. Yani Türkiye'de böyle zaten. 5000 lira kira girdiğin yer artık delik gibi bir yer olmuş durumda yani. Anadolu'ya gittiğinde farklı fiyatlar var. İşte biraz da doğuya gittiğinde ya da işte başka illere gittiğinde 5000 lirayla belki bir şeyler yapabilirsin. Aynısı Amerika için de geçerli. Ama günün sonunda şöyle bir şey var. Alım gücü ortaya çıkıyor. 3000 dolarla siz birçok şeyi alabilir, yapabilirsiniz. Araba sahibi de olabilirsiniz. Bunların hepsini bir kenara koyalım. 5000 lirayla Türkiye'de hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Tek başına öğrenciysen eğer seni bir aylık belli masraflardan kurtarır ama onun dışında yine aç kalırsın. Asıl önemli olan ne biliyor musunuz? Gelmek istediğim nokta şu. Siz 3000 dolarla herhangi bir eyalette, herhangi bir yerde yaşadığınızda aa burada mı yaşıyorsun, burada mı oturuyorsun diyen yok. Nike'dan falan da ayakkabı alıp giyebilirsiniz bu arada. Ama işte ayda 3 tane 5 tane değil de 3000 dolar alıyorsan eğer ayda 3-5 tane falan değil de bir tane alırsın. Atıyorum farklı bir ayakkabım olsun diye. Farklı şeyler alırsın, yaparsın. Aa giydiğin ayakkabıya bak diyen yok. Sosyal ortamlara katılabilirsin. Senin telefonun iPhone 13 değil mi lan? Diyen yok. Oğlum bu arabayı da artık değiştir lan. Vallahi ya diyen yok. Mevzu aslında sizin kazandığınız 3000 dolar 5000 TL değil. İnsanların sizin yediğiniz, içtiğiniz, giydiğiniz, bindiğiniz, taktığınız, aldığınız, ettiğiniz şeylerle ilgilenmemesi. 30 bin dolarla süper lüks, 30 bin dolar geliri olup aylık süper lüks arabayla gezen, kolunda 50 bin dolarlık saati olan vesaire vesaire çok iyi bir böyle evde oturan birisine de kimse aa bu evde mi oturuyorsun? Vay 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 vay. Saat de maşallah. O da yok. Türkiye'de böyle bir kafa var yani biz aa işte Rolex takıyor, araba Range, ayakkabı, bu adam zengin. Bundan hayatta zarar gelmez. Nereden biliyorsun? <laughs> Yani. Ya da işte bakıyor kot giymiş, altına spor eski bir ayakkabı, kolda Casio saat falan. Ya zottirik ya. Değil. Belki de arkadaki binanın sahibi. Adam sade bir yaşam seviyor.
Şimdi biz insanları dış görünüşüyle, yaptıklarıyla, aldıklarıyla, ettikleri, yaptıkları demeyeyim, onu hiç ilgilenmiyoruz da. Hep böyle onlarla değerlendirdiğimiz için sizin burada kazandığınız 3000 dolarla nasıl yaşadığınız kimsenin umurunda değil. Türkiye'deki aldığınız 5000 TL ile nasıl yaşadığınız herkesin umurunda. Üstüne vazife olan olmayan herkesin umurunda. Sosyal ortamlara 5000 lirayla giremezsiniz. Çok net söyleyeyim. Hep arkadaşlarımdan duyuyorum, oğlum diyor bir rakıya oturuyoruz diyor, şişe söylüyoruz 750 lira diyor yazıyorlar. Daha bir peynir söğüş söylemedik diyor. Hani 40 yılın başı dışarıda yiyelim içelim falan muhabbeti. Şimdi gidersiniz hani siz büyük söylemeyin de oturun deyin ki arkadaşlar toplu bir şeyler içelim. Onda da diyor ki günün sonunda adam başı 500 lira hesap geliyor diyor. Senin 5000'in 500'ü gitti. Ne oldu? Bir akşam rakıya dahil oldun. Rakı sofrası kurmadın böyle dört başı mamur mükellef. Rakıya dahil oldun gibi. Şimdi bütün bunları hesaba kattığınızda aslında Türkiye'de 5000 TL ile mental sağlığınızı bir kere elde tutamıyorsunuz. Aldığınızı ettiğinizi bırakın. Yediğiniz, aldığınız, ettiğiniz falan filan değil. Mental sağlığınızı elde tutamıyorsunuz. Amerika'da 3000 dolarla ya evet şunu da yapmak istiyorum ama dur şöyle olsun böyle kazanayım yapacağım. Çünkü şunu düşünüyorum, lan berbat bir durumun içindeyim arkadaş ya. Bu nedir lanet olsun demiyorsunuz. Sadece Amerika'ya özgü de değil. Avrupa'da bu böyle. Uzak Doğu'da da bu böyle. Amerika'da da böyle. İnsanlar aldığınız maaşa değil buranın içiyle ilgileniyorlar çünkü. Sorun buranın içi. Boş mu dolu mu? Yoksa senin giydiğin ayakkabı, taktığın saat, araban kimsenin umurunda değil. Umurunda olanlar illaki vardı da çok büyük azınlık, öyle söyleyeyim size. Yani burada aslında sizin düşünmeniz gereken şey şu. 5000 lirayla hayatta kalmak değil. Mental sağlığınızı düzeltmek, doğrultmak. Bunun için de yapmanız gereken şeyler var. Kendinizi geliştirmeniz, eğitiminize önem vermeniz, gerçekten de bütün etraftaki olumsuz düşüncelerden sıyrılıp hepsine kendinizi kapatıp yok sayıp kendi işinize, eğitiminize, hobinize, uzmanlık alanınıza, oh ne güzel yaprakları damlıyor. Her neyse geliştirmek, büyütmek istediğiniz işinize, bunlara odaklanmanız gerekiyor. Bu arada Cambly'yi özlemişsinizdir belki. Size güzel bir kod vereyim. Uzun zamandan beri kod vermiyordum. Bayağı bir oldu. Cambly ile ilgili şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz bütün indirimleri unutun. %60 yılın en büyük indirimi geliyor. Birazdan size bir tane kod vereceğim. O kodla %60 indirimden faydalanabilirsiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bugüne kadar 5 yıl oldu. Cambly ile insanların hayatlarına çok dokundum. Çok güzel geri dönüşler aldım.
Çok kısa sürede İngilizce öğrenmelerinin gerçek olduğunu hep söyledim. Deneyenler de hep evet iyi ki yapmışım dedi. Herkese iyi ki yapmışım, İngilizce öğrenmişim dedirteceğim. Misyon edindim. Dediğim gibi bildiğiniz bütün indirimleri unutun. %60 indirim geliyor vereceğim kodla. O kodla aynı zamanda ücretsiz de deneyebilirsiniz Cambly'yi. Bu arada şunu söyleyeyim. Vereceğim kodla aldığınız zaman Cambly'yi bir dersiniz 30 TL'ye geliyor. Starbucks'tan bir tane kahve parası işte. Ah, 5000'in 30'u kahveye gitti mesela. İçinde kendinize yakın bulacağınız çok fazla özelliği olan bir uygulama Cambly. Dersleri tekrar kaydedip tekrar izlemek, pratik yapmak. Hocayla birebir olmak, kötü konuşuyor muyum, şöyle mi yapayım, böyle mi, hiç utanmaya gerek yok. Birebir hocayla konuşmak. Bütün hocaların uzmanlık alanlarına göre seçebiliyor olmanız. İş İngilizcesi, sosyal İngilizce, günlük pratik İngilizce, her şeyi dersle ilgili, özel dersle ilgili kesinlikle Cambly'de çok seveceğiniz bir özellik olacak. Lütfen deneyin. Denedikten sonra zaten bu %60 indirimden kesin faydalanacaksınız. İlkay 600 koduyla Cambly'yi tam %60 indirimle alabilirsiniz. Aynı zamanda İlkay 50 koduyla Cambly Kids'i de deneyebilirsiniz. Ve onu da %50 indirimle alabilirsiniz. Ona da mutlaka bir göz atın derim. Sınırlı sayıda, sınırlı süre için tanınmış bir indirim. Mutlaka faydalanmanızı isterim. Hiç Cambly ile tanışmadıysanız da yine İlkay 600 koduyla deneyebilirsiniz ücretsiz olarak. Ardından da %60 indirimden faydalanıp Cambly'yi satın alabilirsiniz. Ve böylece kendinize çok büyük bir iyilik yapmış olacaksınız. Hayatınıza, eğitiminize, geleceğinize yatırım yapmış olacaksınız. Aynı şekilde Cambly Kids'te de öyle. En değerli varlığınız çocuğunuzun hayatına çok büyük katkıda bulunmuş olacaksınız. Mutlaka deneyin. Ben hem linki hem de kodu video açıklamasına bırakıyorum. Tıklayıp inceleyebilirsiniz. 3000 dolara Amerika'da tek kişiyseniz eğer aile çok zor geçinir. Yani net söyleyeyim bunu. Gerçekten zor geçinir. Hem düzgün bir yerde oturayım, hem iyi yiyeyim, içeyim, onu yapayım, bunu yapayım, canım istediğinde bir şey alayım diyorsanız alamazsınız. Öyle bir hayat yok. Ama dediğim gibi belli eyaletler var. Siz belki de 700-800 dolara 2+1, 3+1 evde oturursunuz. 3000 doların içinden. Bunun aylık 200-300 doları benzin harcaması olur. 500 doları hadi atıyorum ki olmaz da çoğu yerde 500 doları aylık mutfak gideriniz olur falan filan. Ama dar bir hayat yaşarsınız. Yani böyle istediğiniz bir hayatı 3000 dolarla yaşayamazsınız. Türkiye'de 5000 TL ile kedi bile geçinemez ya. Önüne her gün Whiskas koyayım desen aylık 5000 lira yetmez. Öyle bir hayat yok yani. Bir şeyleri söylendiğinde, duyduğunuzda böyle hemen ya hakikaten öyle böyle falan filan demek yerine şunu düşünmeniz lazım. Alım gücü ön plana çıkıyor. Diyorum ya, rakamlar önemli değil. Alım gücü ön plana çıkıyor.
Alım gücü eşittir mental sağlık. Siz bir şey gördüğünüzde ulan eşek gibi çalışıyorum. Sabahtan akşama kadar, cumartesi günleri bile çalışıyorum. Deliler gibi. Aldığım para 5000 lira, 6000 lira. Ya şuradan gidip 3-4 kişi oturup adam akıllı bir restoranda yemek yiyemiyorum diyorsunuz. İşte bu sizin akıl sağlığınızı hafif böyle bir yerinden oynatıyor. Sonra diyorsunuz ki bir araba görüyorsunuz. Ulan yurt dışında 20 bin euroya satılan, Amerika'da 30 bin dolara satılan şu araba benim ülkemde 1 milyon ve ben buna binemiyorum diyorsunuz. Bu sizi biraz daha böyle tornavidayla kaldırıyorlar böyle. Biraz daha böyle oynatıyor. Nike'ın bile çakmasını almak zorunda kalıyor insanlar. Baktığınızda orijinali çünkü çok pahalı. 1000 liraya ayakkabı satıyorlar abi. Sen şimdi 5000 lira alıyorsun. Bir ayakkabı alayım desen 1000 lira. Değil mi? Nasıl alacaksın abi? Ulan maaşın 5'te birini ayakkabıya verdik. <laughs> Şimdi yani baktığın zaman. Ben burada 3000 dolar alsam 60 dolara, 70 dolara en fazla. Hadi yeni sezon diyelim ki en babası 120 dolar. Nike'a verip alabiliyorum. Maaşımı kaçta kaçıyla almış oldum? Ya şimdi bunları düşününce burada dediğim gibi para değil ön planda olan, mental sağlık. Sonra diyorsunuz ki ben yarın bir gün evlensem, ben, eşim, çocuğum ya da çocuklarım bu parayla nasıl olacak, ne yapacak diyorsunuz. Artık mental sağlığın altına kaldıraç koyuyorlar. Bir vuruyorlar böyle fırlıyor beyin yerinden, tepe atıyor. O yüzden bu ve bunun gibi karşılaştırmalar insanların aslında canlarını sıkıyor ya. Hakikaten canlarını sıkıyor. Sigara kendinden yanıyor bir anda. Bunları duyunca falan. Bence burada yapmanız gereken en güzel şey tüm bunlardan sıyrılmak için. Amerika ile ilgili konuşmuyorum. Sizinle ilgili konuşuyorum. Kendinize yatırım yapın. Her zaman. Her zaman. Bu dil olur, eğitim olur, bir konuda uzmanlık olur, ticaret olur, iş olur, her neyse. Bir konuda gerçekten de kafanızı patlatın ve iyi olun. Mümkünse en iyi olun ve elinizde bir belgesi olsun. Bununla da nerede yaşamak, ne yapmak istiyorsanız yapın. Enflasyona baktığınızda ve de satın alma gücüne baktığınızda sizin buradaki 3000 dolarınız bundan 10 yıl sonra belki 2750 dolar olacak. Belki 2800 dolara inecek. Ama Türkiye'ye baktığımızda bugünkü 5000 TL'niz 10 yıl sonra 50 TL olacak. 5 TL bile olabilir bu hızla. Türkiye'de 5000 TL alan Amerika'da 3000 dolar alandan çok daha iyi yaşıyor demek. Bir şey demiyorum, nokta nokta boşluk bırakıyorum, siz artık doldurursunuz kendiniz. Bütün bunlardan uzaklaşın ve siz bildiğinize kanalize olun. Ve bu ve benzeri şeye de aldırış etmeyin diye böyle bir kısa sohbet yapayım istedim. Gerçekten de bunlar hakikaten oyalama taktikleri mi diyeyim, artık böyle şakalaşmak mı diyeyim, Küçük şakalar falan mı diyeyim yapılan, onun gibi bir şey. Çünkü gerçekten de yıllardan beri anlatıyorum işte buradaki alım gücünü görüyorsunuz. Avrupa'da çok video çeken insanlar var. Oradaki alım gücünü görüyorsunuz. En kötü Almanya'dan amcanızın oğlu geliyordur. Köln'den, Yersen, Kirşen'den o anlatıyordur. Efendim umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmişsinizdir. En kısa zamanda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.